C'est mon pays préféré sur la planète et ils ont le plus beau pays du monde. Voilà. C'est pour ça que je chante en turc. Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedin mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmazsam bile hayat gülsün sana. Günahım boynumda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La.